Sevgili dostlar merhabalar. Şimdi bir önceki videoda dedik ki bu sefer biz sonuca değil sürece odaklanalım. Sağlıklı yaşam davranışlarını hayatımıza adapte edelim. Peki bunu nasıl yapacağız? Bir doğa yürüyüşüne çıktığınızı düşünün dostlar. Diyelim ki yolda yürürken karşınıza bir yol ayrımı çıktı. Yol ayrımına baktınız, sağ mı sola mı döneceğinizi bilemiyorsunuz. Bir tarafı tercih ettiniz. Giderken yolda mor bir çiçek gördünüz. Üzerinde bir yeşil tırtıl gördünüz. Yukarı doğru tırmanıyor. Biraz daha ileri gittiniz. Sıra dışı bir kuş gördünüz. Birkaç adım daha attınız ve koca bir kayayla karşılaştınız. Yola devam edemiyorsunuz. Döndünüz geri, yol ayrımına geri geldiniz. Diğer yoldan yürüyüşünüze devam edersiniz. İşte tıpkı sağlıklı yaşam alışkanlıklarını hayatımıza adapte etmek de bu doğa yürüyüşüne benzer. Zaman zaman yanlış yollara sapabiliriz. Zaman zaman yolumuzda çıkan şeyleri yanlış yorumlayabiliriz. Bazen geri dönebiliriz, düşeriz, kalkarız. Ancak sevgili dostlar, bu yolda artık kendimizi kınamaya, suçlamaya, yargılamaya yer yoktur. Tıpkı doğa yürüyüşünde olduğu gibi her bir deneyimi bir öğrenme deneyimi olarak görebiliriz. Şu ana kadar zaten kendimizi yeterince yıprattık ve bu durumdan yorgun düşürdük. Dolayısıyla ben artık bundan sonraki yolun bizim için yorucu, yıpratıcı bir yol değil, daha çok keyif alınan, merakla donanmış bir yol olmasını istiyorum. O yüzden bu süreci bir kere en önemlisi kendimizi zihinsel olarak yıpratmadan yürütmemiz bizim için önemli. Bizim artık bu yaklaşımımızın diyetten farklı olmasını istiyorum. Nasıl farklı olacak? Diyete girdiğinizde mesela bir öğünü kaçırdığınızda kendinizi suçlarsınız, işte kendi kendinize umutsuzluk hissedersiniz, yenilmiş hissedersiniz. Hatta bir öğün kaçtı nasılsa deyip battı balık yan gider deyip sonraki öğünü, sonraki günleri ve sonraki hafta sonunu, hatta daha uzun süreyi kötü beslenmeyle geçirme ihtimaliniz artar. Ancak bizim şu anda yapmamız gereken şey sağlıklı olma yolumuzu süreç olarak görmek. Tek bir davranışa değil de sürecin kendisine odaklanmak ve sonuca değil, yani kilo verme sonucuna değil, hayatıma ben bugün hangi sağlıklı yaşam alışkanlığını kattım, bugün bedenim ve kendim için neler yaptımı görmek.
Burada arkadaşlar her süreçte olduğu gibi sağlıklı yaşam alışkanlığı kazanma sürecinde de dalgalanmalar olacaktır mutlaka. Bunu tıpkı bir borsaya yatırım yapan bir yatırımcı gibi düşünebilirsiniz. Borsaya yatırım yaptığınızda günlük inişler çıkışlar olur. Ancak borsadan uzun süre kalmalısınız ki kayda değer bir sonuç elde edebilin. Dolayısıyla sağlıklı yaşam süreci de böyledir. İnişler çıkışlar olacaktır. Ancak biz bu süreçten kopmadığımızda, her bir deneyimi kendimize bir deneyim, öğrenme deneyimi olarak gördüğümüzde, bu sürece merakla yaklaştığımızda sonucu da mutlaka istediğimiz sonuca ulaştıracaktır bizi. Öyleyse ne yapalım bugünden itibaren? Kendimize şefkatle yaklaşalım. Bugün ne yaptım? Güzel, sağlıklı bir proteinli kahvaltı ile güne başladım. Aferin bana. Ne yaptım? 1,5 litre suyumu öğlene kadar içtim. Tüm gün 3 litre su içtim. Aferin. Bugün kendim için başka ne yaptım? Şunu yapmış olabilirim. İşte öğle arasında şekerli bir pasta yedim yemek yemek yerine. Ve hemen 2 gibi çok fazla acıktığımı, yiyeceklere fazlaca iştah duyduğumu fark ettim. Bu farkındalığı oluşturdum. O zaman yine aferin. Bu yolda yargılamak, suçlamak, eleştirmek yok sevgili dostlar. Bu yolda merak, şefkat, merhamet var. Düşünün, yeni bir yola başlıyorsunuz. Çocuğunuzun ilkokula başlarken mesela. Çocuğunuz ilkokula başladığında, çizgileri çekerken hata yaptığında ona ne diyorsunuz? Ne biçim çizgi çekiyorsun? Böyle şey mi olur? İşte şunu düzgün çeksene mi diyorsunuz? Yoksa olabilir tatlım, hata yapabiliriz, yapa yapa öğreneceğiz mi diyorsunuz? İşte sevgili dostlar, tıpkı çocuğumuza yaklaşır gibi içimizdeki çocuğa da yaklaşabilirsek bu yol bizim için hem keyifli, hem şefkatli, hem de kalıcı olacaktır. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.